Mı? Acı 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 acı.
Yok.
Melike şey şundan al.
Hı. Bundan mı?
Hı hı.
Aldı.
Şundan al.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz dışarıda markete gideceğiz.
Markete gidiyoruz değil mi?
Anne azıcık parkta oynayalım mı?
Ne yaptık? Böyle popcorn kutusu aldık.
Su. Ne oynayacağız söyleyeyim mi anne?
Şimdi ne oynayacağız?
Soğuk, ay tuzlu.
Sıcak. Ne sıcağı ya?
Soğuk sıcak oynayacağız.
Soğuk
Tuzlu, tatlı.
Ha, tuzlu tatlı oynayacağız. Bak, anne,
Anne, anne sonra park.
anne arkadaşlar anlatayım yani arkadaşlar. Arkadaşlar oynamakta isterse onlar da oynayabilir.
Anne, anne.
Bak bir tane bunların altına annemler bir tane buraya tatlı koca, bir tane buraya tuzlu koca. Hangisi gelirse onu yiyeceğiz değil mi anne?
Anne.
Hı hı.
Bak sonra bütün parka geliyorum canım çekti lan.
Anne.
Arkadaşlar bakın hala ben
Tamam, sonra geleceğiz.
Anne, anne.
botumu giydim.
Anne, buraya gidiyor.
Evet, yeni botlarını giydim.
Anne, buraya gidiyor.
Bakın bizim de böyle. Yani arkadaşlar bir de bir koyun Beşiktaşlı.
Anne.
Hı.
Hava çok sıcak hem de çok soğuk.
Anne orası olmuş. Anne orası.
Hadi elimden tut.
Tamam anne,
Anne
Gidelim.
ben de seni böyle yanından.
orası olmuş, olmuş.
Tamam, geç kaldı.
Arkadaşlar bu arada ben de botumu çok beğendim.
Evet. Çok güzel yakıştı sana.
Anne.
Efendim. Geliyor Mustafa.
Arkadaşlar gelin ben size yiyecek yolunu göstereyim.
Ne yapacağım?
Yiyecek alacaksın. Ama biz arkadaşlar tatlı tuzlu aldık. Tatlıyız kapalı.
Melike, bir tane şey sepet alsaydın ya. Şurada var, gel gel.
Ama bak, buradan.
Melike, şurada var bak sepet.
Sen sepet mi?
Ver bunu bana, bunu bana ver, taşıyayım.
Bak, bak.
Mustafa onu bırak, tamam. Tamam, onu koy, onu koy.
Buradaymış. Çok sevdim.
Mustafa onu bırakır mısın Mustafa? Gel Melike.
Anne.
Efendim.
Ben de aldım. Anne. Anne tatlı tuzlu.
Önce tuzlulardan al.
Tuzlu alalım, bunu alalım. Ama bu tuzlu mu? Acı, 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 acı.
Yok.
Melike şey şundan al.
Hı. Bundan mı?
Hı hı.
Aldı.
Şundan al.
Şundan. Bir de şundan alayım mı? Yoksa bu küçük.
Şundan al. Şu neymiş? Şu da güzelmiş.
Tamam onu da al. Bunu bırakalım. Bunu da mı?
Tamam. Tamam, onu bırak o zaman.
Yo. Canım adam. Bu zaman sığmaz.
Ne alsak başka?
Sığmaz. Tamam. Bunu bırakalım. Bırak bırak.
Şunu şuraya koyalım. Dur.
Başka ne olabilir? Tatlı olarak bir de şunlardan alalım. Ben şunları alayım mı tatlı?
Efendim.
Hayır olmaz, bunu alamayacağım.
Ne alsak karar veremedim.
Anne.
Efendim.
Bir şey göstereceğim.
Göster.
Ama göstermem. Göstermem.
Mustafa şu an başka bir şeye bakıyoruz anne.
Tamam ben göstermem.
Melike ne yapıyor?
Bunlardan alayım mı? İki tane.
Tamam al.
Nasıl iki tane, bir tane değişik olsun, bir tane değişik. Başka? O bunlar galiba yeni çıkmış.
Mustafa kenara gel Mustafa. Kenara gel.
Bir araba.
Melike aferin sana Melike.
Ama bak bunlar bak yeni çıkmış.
Burada
Böyle.
Onu
Burada bunun pembe.
bilmiyorum ki, karar veremedim.
Anne.
Ne alsak?
Anne.
Efendim.
Anne. Anne.
Tam onu başka zaman Mustafa.
Anne. Anne. Anne.
Mustafa şu an onu alamayız.
Anne.
Efendim.
Bunu alayım mı? Bu da böyle değil farklı.
Bunu mu almak istiyorum? Tamam.
Evet.
Şey tuzlu olarak ne aldın? Şey kraker aldın mı?
Hayır alma. Aldık aldık. Bak şunu aldık. Yok almamışız. Başka.
Başka ne alsak?
Aa buldum tuzlu. Bu.
Bunu beğenmedim ben.
Tamam başka ne olabilir?
Başka güzel bir şey.
Tatlısın bana bunlar sığar mı? Kutusu.
Tamam olur.
Olur.
Başka?
Tatlı olarak bunlar bence bu sığmaz. Sığar mı yani bu? Sığmaz mı yoksa? Ay.
Al tamam al almak istiyorsan. Bu da onun içine sığmaz ki Mustafa. Melike ne alıyorsun başka?
Bunu, anne bunu almama gerek yok ki ya.
Efendim.
Bunu almak istemedim ben.
Tam onu yerine koy ama. Orada olmaz.
Anne.
Efendim.
<laughs> Bu baksana ne kadar bunun içinde araba böyle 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 gidiyor.
Evet çok güzel.
Oo, bunu biz yarın alacağız. Bunu video çekeceğiz şimdi arada ama şimdi değil.
Tamam onu aldığımız zaman çekeriz olur. Melike ne aldı?
Alıyorum.
Bakayım ne kadar aldı.
Bu kadar. Yani başka
Tamam yeterli mi bu kadar?
tuzlu kaç tane olmuş? Tamam.
Aldık işte bayağı bir şeyler aldık.
Hadi gidelim o zaman kasaya.
Tamam gidelim mi?
Evet, bence gidelim yeter.
Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Anne içecek. Anne içecek alalım almayalım. Tamam. O zaman almayalım.
Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Arkadaşlar bay bay.
Şimdi biz kasaya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Bay bay.
Bir kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.